Hedefine odaklanmak ve elinden gelenin en iyisini yapmak. Hamile bir ceylan vardı. Doğumu yaklaştığı zaman ormanın uzak bir yerine gitti. Nehrin kenarına. Doğuracağı esnada aniden gök gürledi. Şimşek çaktı. Ormanda büyük bir yangına sebep oldu. Ceylan soluna döndü, ona ok atmak için bekleyen bir avcı gördü. Sağına döndü, aç bir aslan avlanmak için ona yaklaşıyordu. Ya aslan onu avlayacak, ya avcı okunu atıp vuracak, ya ormanda yanacak ya da nehirde boğulacaktı. Her taraf tehlikelerle doluydu. Kaçış ya da kurtuluş yolu yoktu. Şimdi ne yapsındı bu ceylan? İşte tam o sırada ceylan gücünün yeteceği şeyi yapmaya karar verdi. Gözlerini kapattı ve sadece doğumuna odaklandı. Sonra ne mi oldu? Mucizeler. Şimşek avcının görüşünü kapattı. Ceylana attığı ok gidip aç olan aslana isabet etti ve aslan oracıkta öldü. Şimşeğin ardından şakır şakır yağmur yağmaya başladı, ormanın yangınını söndürdü. Böylece ceylan sağ salim doğumunu yaptı. İşte aynen böyle. Her yönden kuşatıldığın, zayıf ve güçsüz hissettiğin anlar olabilir. Maddi manevi kayıplar, hastalıklar, zorluklar, ağır gelen sorumluluklar, bazen bizi aşan durumlar olabilir. İşte o zaman sadece gücünün yettiğine odaklan ve gerisini tüm kainatı yaratan Allah'a bırak. Ona güven ve ondan ümidini hiç kesme. Ve hikayeyi beğendiysen sevdiklerinle de paylaş ki herkes istifade etsin. Teşekkürler.